Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Buluş. Bu videonun konusu Bozkır'ın Arslanı Celaleddin Harzemşah'ın gerçek tarihteki hayatı ve ölümü olacaktır.
Celaleddin Harzemşah Mengüberti, Harzemşahlar Devleti'nin son hükümdarıdır. Alaaddin Muhammed'in oğludur. Hükümdarlık öncesiyle başlayacak olursak, Celaleddin Harzemşah'ın babası Harzemşah Alaaddin Muhammed, annesi Hint bir cariye olan Ayçiçek Hatun'dur. Doğum tarihi bin yüz on dokuz, asıl adı Mengüberti'dir. Celaleddin kendisinin lakabıdır. Babasının yanında uzun yıllar bulunmuş ancak Kıpçak asıllı bir anneden doğan kardeşi Uzakşah veliaht olarak tayin edilmiştir. Hükümdarlık dönemiyle devam edecek olursak babası Alaaddin Muhammed'in Cengiz Han tarafından mağlup edilip Aralık bin iki yüz yirmide Hazar Denizi'nden bir adadan ölümünden önce veliaht tayin edilmesi üzerine Melikşahlar Devleti hükümdarı olmuştur. Fakat kendisinin şah olarak anılmasına karşı çıkmış ve sultan olarak anılmasını buyurmuştur. Celaleddin bazı aile mensupları ve bazı devlet adamlarıyla birlikte Hazar Denizi'nin doğusunda bulunan Mangışlak Yarımadası'na geçerek oradan Harzemşahlar Devleti'nin başkenti olan Ürgenç şehrine gittiler. Fakat çok geçmeden bin iki yüz yirmi birde Cengiz Han'ın oğulları Çağatay Han ve Ögedey Han komutanlığında büyük bir Moğol ordusu Ürgenç'i kuşatmaya aldı ve şehri ele geçirdikten sonra yakıp yıkıp yerle bir ettiler. Ürgenç'teki komutanlar babası Sultan Alaaddin'in fikrini değiştirip küçük oğlu Celaleddin'den önce kendisine varis ve veliaht olarak seçip ilan ettiği ve Celaleddin'in ağabeyi Kutbüddin Uzakşah'ın sultan olmasını istemekteydiler. Celaleddin Türkmen komutanlarının kendisine ihanet edeceğinden şüphelenerek şehir teslim olmadan Ürgenç'ten kaçtı. Celaleddin Moğolların Kuzey Horasan'da keşifçi güçlerine görünmeden ve ancak kendisini gören Moğol birliklerini yenip elimine ederek babasının daha önce kendisine emirliğini verdiği Gurlulardan eline geçirdiği ve hemen hemen modern Afganistan'a eşit olan bölgeye çekilmeyi başardı. Bu bölgede merkez olarak Gazne'yi seçerek orada yeni bir ordu kurmaya başladı. Celaleddin'in yeni ordusuyla Gazne'de kendisine Cengiz Han'ın ordularına karşı koymaya kararlıydı. Ertesi yıl bin iki yüz yirmi birde Kabil'in kuzeyinde Pervan adlı bir mevkide Cengiz Han'ın yakın bir idarecisi ve asker komutanı Şiki Kutugo Noyan idaresi altında olan otuz bin kişilik bir Moğol ordusu Celaleddin'in yeni ordusuyla karşı karşıya geldi. Tam bir gün süren Pervan Muharebesi'nde yeni Harzemşah ordusu galip geldi. Fakat Harzemşah ordusu çok yorgun düşmüştü ve devamlı savaşacak güçte değildi. Bu nedenle Celaleddin Moğol ordusunu kovalamayıp geri çekildi. Pervan Muharebesi Moğol ordularının ilk büyük mağlubiyeti olarak tarihe geçmiş oldu. Pervan'daki Harzemşahların galibiyeti Moğolların yenilmez bir güç oldukları efsanesine de son vermiş oldu. Kasım bin iki yüz yirmi birde Moğol işgali altında bulunan Herat şehri halkı işgalci Moğol garnizonuna karşı isyan ederek burada bulunan Moğol askerlerini öldürmeyi başardı. Ama Herat şehri yeni bir ordu ile gelen Moğol ordu komutanı Elçi Ginay Noyan'ın altı ay süren bir kuşatmasından sonra on dört Haziran'da tekrardan Moğolların eline geçti.
Pervan mağlubiyetine çok sinirlenen Cengiz Han Moğol ordularının komutanlığını şahsen üzerine alıp güçlü bir orduyla Celaleddin Harzemşah üzerine yürümeye başladı. Harzemşahlar ileri gelenlerin Moğollara karşı nasıl direniş yapabilecekleri hakkında değişik yaklaşımlardaydılar ve Celaleddin'e Moğollara karşı direnişe devam etmek için istediği desteği vermediler. Bunun üzerine Celaleddin önemli bir savunma kalesi olan Gazne'yi bırakmak zorunda kaldı ve elli bin kişilik ordusu ve binlerce sivil muhacir ile Hindistan'a doğru göçmeye başladı. Cengiz Han komutasındaki Moğol ordusu Celaleddin'i takip etti. Celaleddin ordusuyla Indus Nehri'ni geçmeye ve karşı tarafta daha uygun savunma durumu almaya karar verdi. Bunu gerçekleştirmek için Hund ya da Nesavi mevkisine erişen Harzemşah Türkmen ordusuna Moğollar tam bu sırada yetiştiler. yirmi dört Kasım bin iki yüz yirmi birde Celaleddin'in kendisiyle birlikte olan muhacir sivillerin nehrin karşı yakasına geçmesi için Moğol öncülerine karşı savunmaya geçmişken Harzemşah Türkmen ordusu daha ırmağı hiç geçmeden Cengiz Han büyük ordusunun tüm gücüyle birdenbire cephe hücumuna geçti. Celaleddin'in ordusuyla siviller Moğollar ve ırmak arasında kaldılar. Yapılan Indus Muharebesi'nde Celaleddin elli bin kadar askeriyle Moğol ordusuna karşı saldırıya geçtiyse de hiç başarı sağlayamadı. Moğollar nehri geçmeye hazır olan Harzemşah ordusuna ve sivil muhacirlerin üzerine önü alınamayan büyük bir dalga halinde yüklenip büyük bir katliama giriştiler. Sultan Celaleddin Moğolların eline geçmelerini önlemek için gözde cariyesini ve çocuklarını öldürttü. Hazinesini geride bıraktı. Ordusunu ve muhacirlerini feda eden Celaleddin, Indus Nehri'ni çok küçük bir birlikle zor bela geçebildi ve Aralık bin iki yüz yirmi birde Delhi Sultanı Sultan Şemseddin İtotulmuş'a sığındı. bin iki yüz yirmi dörtte Moğol tehlikesi azalmıştı. Celaleddin bu nedenle Delhi Sultanlığı'nın üzerine geleceğinden çekinmekteydi ve ayrıca eski topraklarını geri almak istemekteydi. Bu nedenlerle bin iki yüz yirmi dörtte Celaleddin Afganistan ve İran üzerinden eski topraklarına döndü. Fakat buralarda Moğollar çok büyük maddi zararlar verdikleri gibi yaptıkları katliamlarla da nüfus da çok azalmıştı. Fakat buralarda Moğollar çok büyük maddi zararlar verdikleri gibi yaptıkları katliamlarla da nüfus da azalmıştı. Yüzyıllarca önemli olan savunma noktalarındaki kaleleri savunacak asker bulmak neredeyse imkansızdı. bin iki yüz yirmi bir veya bin iki yüz yirmi iki kışında kardeşi Gıyasettin, İran'ın güneyindeki Pırşah'ı ve Irak Acemi veya Cibal adı verilen bu bölgeyi eline geçirmişti. Bir zamanlar Harzemşahlara vezirlik yapan ve Hindistan'a gidip Celaleddin'e katılmak için yolda geçtiği yerlerin savunmasız olduğunu gören Burak Hicab adlı sonradan Kutluk Hanlığı'nın devletinin kurucusu bir emir de Kirman'ı eline geçirdi. Celaleddin İran'a dönünce hemen onu sultan olarak kabul etti. Celaleddin buradan Fars'a geçerek orada Selçuklu Atabeyi olan Said bin Zengin'in kızıyla evlenip bu bölgeyi de tekrar idaresi altına aldı.
Yeniden idaresi altına aldığı ülkeyi elinde tutabilmek için yeni bir ordu daha toplamaya başladı. Fakat Moğollar yine hücuma geçtiler ve Celaleddin Elburz dağları eteklerinde onlarla yaptığı bir savaşı daha kaybetti. Oradan önce güneye çekilip Huzistan'da kışı geçirdi. Burada Abbasi halifesi Mustansır'a bağlı birliklerle ufak savaşlarda bulundu. Sonra kuzeybatıya doğru ilerleyip Azerbaycan bölgesinde bulunan güç boşluğundan faydalanarak bölgenin başkenti olan Tebriz'deki Özbek Atabeyi olan Cihan Pehlivan'ı oradan atarak Tebriz'i kendisine başşehir yaptı ve yeniden bir Harezmşah devleti kurup toplanmaya çalıştı. Etraftaki devletlerden ve beyliklerden Moğol ilerleyişine karşı yardım istedi. Ancak istediği yardım kendisine ve devletine verilmedi. Fakat Moğol birlikleri, Türkmenler ve diğer düşmanları tarafından sürekli rahatsız edildi. Bu yeni devletini idare edebilmek ve yakında gelmesi beklenen Moğol orduları hücumuna karşı koymaya hazırlanmak büyük maddi kaynak gerektirmekteydi. Bu nedenle Celaleddin bin iki yüz yirmi beşte Güney Kafkaslardan çok zengin bir ülke olan Gürcistan'a saldırıya geçti. Büyük bir orduyla bu ülkeye sefere çıktı. Hristiyan olan Gürcistan Krallığı ordularıyla Garne'de karşılaştı ve burada yapılan muharebede Gürcüleri yendi. Böylece Gürcistan'ın başkenti olan Tiflis yolu açılmış olmaktaydı. Fakat geride bıraktığı Azerbaycan'la Kirman'la vali olan Burak Hacip kendisine karşı isyan etmişti. Celaleddin Tiflis'ten Tebriz'e geri geleceğini yedi Kasım bin iki yüz yirmi altıda o zaman Şam'da Eyyubiler idaresi altında bulunan Ahlat Kalesi'ne yöneldi ve bu kaleyi kuşatmaya aldı. Hava şartları da hiç uygun değildi. Şam'da bulunan Eyyubi Sultanı El-Eşref kaleye hiçbir destek sağlamamıştı. Ancak Ahlat Kalesi kuşatmaya beklenmedik bir direniş gösterince hava şartlarının da kötüye gittiğini gören Celaleddin kuşatmayı bırakıp Tebriz'e geri çekildi. Fakat Şam Eyyubileri buna karşılık olarak Irak'taki Abbasi halifesi yoluyla bir yeni müttefik aramaya koyuldular ve buna en uygunu Anadolu Selçuklularıydı. bin iki yüz yirmide Celaleddin Kuzey İran'da bulunan Alamut Kalesi'ne merkez edinen İsmailileri kendisine bağladı. bin iki yüz yirmide yeni bir Moğol ordusu yine doğudan İran'a girdi. Celaleddin ordusuyla İsfahan şehri önlerinde bu Moğol ordusuyla muharebeye girişti. Her iki taraf da büyük zayiat verdi. Ama Moğol komutanı yenik düşmemekle beraber büyük bir zayiat veren ordusunu Amuderya Irmağı gerisine çekti. bin iki yüz yirmi sekizde Celaleddin Eyyubilerin idarelerine devam ettirmekte olduğu Ahlat üzerine yürüdü ve yine şehri başta başarısız olarak kuşatmaya aldı. Ama bu sefer sekiz ay süren bir kuşatmadan sonra iki Nisan bin iki yüz otuzda Ahlat şehrini eline geçirmeyi başardı. Fakat Şam Eyyubi Sultanı El-Eşref'le Anadolu Selçuklular Sultanı olan birinci Alaaddin Keykubat ittifak yapmışlardı. Alaaddin Keykubat ile Celaleddin'in arası Harezmşah Türkmenlerinin bazı Selçuklulara ait olduğu kabul edilen köylere akın yapmalarından dolayı açılmıştı. Bu esnada Şam Eyyubilerinin Ahlat valisi Hacip Ali de kalesini yeniden almış ve Celaleddin Ahlat kalesini tekrar almak için yeniden kuşatmıştı.
Selçuk Sultanı Celaleddin'den kuşatmayı kaldırmasını istedi ama Celaleddin kalenin zaten kendisinin olduğunu iddia etti. Böylece savaş durumu ortaya çıkmış oldu. Alaaddin Keykubat komutanlığındaki Selçuklu ordusu ve on bin kişilik Eyyubi takviyesiyle Erzincan civarında bulunan Celaleddin ve ordusu üzerine yürüdü. Ağustos bin iki yüz otuzda Erzincan yakınlarındaki Yassıçemen Muharebesi başladı. Bu muharebe üç gün sürdü ve ilk başlarda Celaleddin'in üstünlüğüyle devam eden savaşın sonunda Celaleddin büyük bir yenilgiye uğradı. Ordusu muharebede imha edilen Celaleddin Harzemşah'ın yaralı olarak Diyarbakır'ın bugünkü adıyla Silvan, Meyyefarikin'e geri çekildi ve Harzem köyünde defnedilmiş olup türbe yaptırılmıştır. Evet, konuyu toparlayacak olursak kaynaklara göre Celaleddin Harzemşah kısa boylu, şişmanca ve çok esmerdi. Celaleddin Harzemşah büyük bir komutan, askeri bir dehaydı. Pek çok savaşı hayatı pahasına kazanmasına rağmen askeri başarılarını siyasete ve diplomasiye istediği gibi yansıtamaması onun yanlış anlaşılmasına ve istediği icraatları kolayca yapamamasına sebep olmuştur. Buna rağmen Moğol saldırılarına ve Hristiyan güçlerine karşı mücadele edebilen yegane kişi olması ve Moğolların yakın doğuyu tamamen istila etmesinden sonra bölgede oynadığı rolü daha iyi anlaşılmasına, Celaleddin Harzemşah'a gerek halk arasında gerek bütün şark edebiyatında büyük bir şöhret kazandırmış, hayatı, kahramanlıkları Doğu edebiyatında efsane haline gelirken Türk tarihinin en büyük Türk komutanları arasında sayılmaya başlanmıştır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.